Merhaba arkadaşlar, ben Vanhoria, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sahil Güvenliği hikayemizin 1. sezon 9. bölümünü hep birlikte oynayacağız. Başlayalım. Köpek balıklarından korkuyorsanız suya girmeyin. Hadi bakalım. Bunu da şarjı... Neyse takarız. Evet. Bölüm 9. Suda gerginlik. Birkaç gün geçti. Hava hızla bozulmaya başladı. Fırtına mevsimi başladı. Kim yarışmaya hazırlanmaya devam etti ama kafasında tamamen farklı düşünceler vardı. Alek'i nasıl ortaya çıkaracağım? Onu suçüstü yakalamak güzel olurdu ama Michael riske girmememi söyledi. Yani tuzak kurmam değil de... Kayla'nın sesi düşüncelerini böldü. Şimdi daha iyi, aferin. Bugün 4 dalga daha fazla yakaladın. Kulağa pek hoş gelmiyor. Bu olabileceğinden daha iyi. Kim kuma oturdu. Yarışmanın hangi gün olacağını biliyor musun? Kayla uzandı ve yanına çömeldi. Hava durumunu göz önünde alırsak sanırım yarından sonraki gün. Yarından sonraki gün mü? Çok az zamanımız var. Neden yarından sonraki gün? Bunu söyleyelim. Panik yapma. Ama henüz hazır değilim. Sana inanıyorum. Ayrıca takımdaki en iyi sörfçü değilsin. Bu yardımcı olmuyor. Ve tek değil. Sonuç tamamen sana bağlı değil. Biz bir takımız. Peki kim yargılayacak? Alec ve Fırtına ama bizden olmayan başka birine ihtiyacımız var. Kimi seçeceklerini bilmiyorum. Yarışacaklarını sanıyordum. Başka kime güveneceksin? Hepimiz biliyoruz ki Alec dürüstçe yargılıyor. Sanırım mürekkep balıkları da Fırtına'ya güveniyor. Ve yetenekleriniz göz önüne alındığında eğer katılırsa bu yarışma Fırtına ve Alec arasında olurdu. Bizim ve mürekkep balıklarının arasında değil. Ve üçüncü yargıç onlara göz kulak olmak için mi? Evet ve anlaşmazlıkları çözmeye yardımcı olmak için. Gerçi uygun insan az var. Sadece bir gün kaldı. Kimi seçeceklerini bilmiyorum. Sadece bunları öğrenebildim. Ama bunun yeterli olmadığını biliyorsunuz. Takip etmeye devam ediyorum. Gerçi donatıma ihtiyacım var. Şu anda size deneme cihazı veremem ama bir şey bulabilirim. Michael birkaç saniye sessiz kaldı. Evet, kesinlikle bu. Ve şu. Paketi belirleyin ajan. Paketi bekleyin ajan. Ve mümkün olduğunca çok şey öğrenmeye çalışın. Tutuklama, aceleye getirecek bir şey değil. Tamam. Görüşürüz ajan. Bye.
Kim düşünceleriyle yalnız kaldı. Pek eğlenceli değillerdi. Uyuşturucu, yarışmalar. Alek'in bu işin içinde olduğunu biliyorum ama nasıl kanıt bulabilirim? Ziyarete gidip evini mi aramak? Kayla'yı mı sorgulamak? Muhtemelen bir şeylerin yanlış olduğunu hissedecektir. Onu takip etmeye devam edip iyi şanslar için umut mu etmek? Kim? 15 dakikadır duvara bakıyorsun. Dalmışım, bir şey mi oldu? Bir şey geldi, imzalaman lazım. Kız paketi kuryeden aldı ve odaya getirdi. Bakalım görelim. İçinde tabanca ile bir çift değiştirilebilir şarjör, minik fotoğraf makinesi, birkaç takip cihazı ve kelepçe ve tablet vardı. Ve birkaç kılık değiştirme kostümleri. Vay canına! Silah eline hoş bir şekilde uzandı. Silah eline hoş bir şekilde uzandı ve Kim hemen kendini daha emin hissetti. En azından şimdi kötü adamlar için endişelenmeme gerek yok. Uykusu hala huzursuzdu. İşe giderken kız şaşırtıcı bir şey fark etti. Plajın girişinde iki tanıdık kişi duruyordu ve bir şey hakkında tartışıyordu. Alec ve Jack, iletişim kurmak için pek istekli olmadıklarını düşündüm. Sohbete müdahale edin, kulak misafiri olun. Aslında arkadaşlar şu dikkat veriyor, bu cesaret veriyor ama eğer bunu seçersek Jack ile ilişkimizi geliştirmek için bir seçenek veriyor. O yüzden ben bunu söyledim yani. Ha, kahramanlıkmış bunun adı. Selam çocuklar, ne tartışması bu? Kim, senin kulede olduğunu sanıyordum. Sesi çok sıcaktı. Sanki sörfçü ile yükseltilmiş bir sesle konuşmamış gibi. Genelde bu yoldan giderim. Alec de şaşırmış görünüyordu. Selam. Evet, konu nedir? Jack'in yüzü sanki taşlaşmıştı. Hiçbir şey. Gitmem gerek. Yakında vardiya başlayacak. Henüz bitmedi. Bu yarışmayı yargılamayacağım. İnatçı bir koç olma, sana ihtiyacımız var. Aynen Becky için ilaca ihtiyacım olduğu gibi. Alec hızlı hızlı bir bakış attı ve yüzünü buruşturdu. Başlama. Başlama mı? Bana tuzak kurduktan sonra sana yardım etmemi mi istiyorsun? Ve benden bunu yapmamı mı istiyorsun? Evcil maymunların senin ayarlarına göre dans etmelerine çok mu alıştın? Bu sözler açıkça Alec'i rahatsız etti. Ailem hakkında böyle konuşmana izin vermeyeceğim. Öyle mi? Peki ne yapacaksın? Jack'in sesinde açık bir alay vardı. Alec sinirlenmeye başladı. Elleri yumruklara sıkıştı.
Burada bir kavga eksikti. Aceleyle aralarında durdu. Alec, neden Jack'ten bunu istiyorsun? Başka kimse yok mu? Çünkü geri kalanlar şehirde değil ve eğer sadece fırtına ile yargılarsam sorun başlayabilir. Sana güveniyorum Jack. Bu sözler can kurtaranı açıkça memnun etmedi. Alec'i destekle, Jack'i destekle. Tabii ki de Jack'i destekle. Alec'in Jack'ten bir yardım istemesi oldukça aşağılayıcı. Ortak geçmişlerini hesaba katarsak. Özellikle de karşılığında hiçbir şey teklif etmeden. Ama bu iyi bir fikir olabilir. Alec, peki hakimler ödeniyor mu? Soru onu şaşırttı. Bu resmi olmayan bir yarışma, o yüzden hayır. Anlaşamadığınız bir kişinin bu koşulları kabul etmeye karar vermesi pek mümkün değil. Garip bir sessizlik oluştu. Hem Alec hem de Jack kıza şaşkınlıkla baktı. Ne? Herhangi bir iş ödenmelidir. Para ihtiyacım yok. Özellikle de ondan. Senin para ihtiyacın yok mu? Ama sözlerin beni düşündürdü. Alec, yargılamayı kabul ediyorum. Bir şartla bir daha asla benim plajımda olmayacaksın. Sadece ben mi? Köpek balıklarından geri kalan umurumda değil. Sadece sen. Tamam. Yarın saat 9'da Haulover plajında. Çıplaklar plajı mı? Senin plajına gelmemi istemezsin. Hoşça kal Kim. Alec gitti ve Jack kıza döndü. Ruh hali belirgin bir şekilde değişti. Biz de gitmeliyiz. Vardiyaya geç kalmak istemiyoruz, değil mi? Peki teşekkür nerede? Jack ironik bir şekilde kaşını kaldırdı ve hafifçe kıza belinden sarıldı. Kim saçlarının nefesini hissetti. Jack'i öp, ellerinden sıyrılmak. Tabii ki de bu. Kız ciddi ciddi can kurtarana baktı. Gözlerinde şeytanlar dans ediyordu. <laughs> Seni bir esas alayım ben. Dudaklarına uzandı ama Jack bunu yapmasına izin vermedi. Kulağına çok yakın eğildi ve hafifçe fısıldadı. Teşekkürler. Rica. <laughs> Rica. Yarışma günü geldi. Plaj köpek balıkları ve mürekkep balıkları sesleriyle doluydu. Anlaşmazlıklara rağmen bugün herkes dostça görünüyordu. Belki de 8 metrelik dalgaların beklentisi en iyi birleştirici faktör oldu. Herkesin dışında Jack duruyordu ve bakışıyla suyu deldi. Kim de gözlerini okyanustan alamadı. Dalgalar oldukça korkutucu görünüyordu. Peki hazır mısın? Sanırım bugün dalgaların yüksek olduğunu ben hallederim. Ya bunu söyleyelim.
Endişelenme. Bu kopo değil. Burada dibin en iyisi. En fazla biraz su yudumlayacaksın. Bir sürü insan var ama sen zaten bir kurtarıcısın. Beni kurtarmak zorundasın. Kim belirsiz bir şekilde omuzlarını silkti. Sonra tuz yapmak çok iyi olurdu. Ayrıca Jack de bugün bizimle. Kaylaş şakacı bir şekilde gülümsedi. Başlamadan önce biraz zamanımız var. Bu kalabalıktan uzaklaşmaya ve birazcık yaramazlık yapmaya ne dersin? İşte bu beklenmedik bir şey. Zevkle benden paso. Tabii ki hayır. Üzgünüm. Rekabet tüm düşüncelerimi alıyor. Ve sadece rekabet değil. Sen bilirsin. O zaman online up yerinde görüşürüz. Tamam. Yarım saat sonra Kim zaten sudaydı. İkinci çiftte olduğum nasıl oldu? Bu arada rakibim kim? Rakip tanıdık olmayan küçük bir kızdı. Onun konsantre yüzünde kötü bir ifade dondu. Onun sorunu nedir? O kadar çok kazanmak mı istiyor? Bekleyerek kıyıya baktılar. Sonunda Jack megafonu kaldırdı. Süreniz başladı. Kim? Sen ilksin. Gözünün köşesinden uygun bir dalga fark etti. Zamanı geldi. Kafan tamamen boştu ve vücudun öğrenilmiş bir pozisyon aldı. Her zamankinden daha güçlü ve daha hızlı kürek çekmek zorunda kaldı. Ancak kız hızını dalganın hızıyla eşitlemeyi başardı. Tepeye çıktı ve hatta ayağa kalkabildi. İyi dalga, daha uzun kalmamız gerekiyor. Ve solda kırılacak. Solda. Kim ağırlığını güvenle sola kaydırdı. Kız kendini dalganın omzunda buldu. Harika, şimdi hızlanmalıyız. Alt dönüşü başarıyla tamamladı ve tahta önemli ölçüde hızlandı. Dalgada yukarı ve aşağı hareket ederek kız gücünü maksimumda kullanabildi. Ve dalga kırılıp köpürdüğünde tahtadan bile düşmedi. Kıyıdan onay çığlıkları geldi. Aferin bana. Bu dalgayı yakaladığınız bir tane daha kaldı. Peki. Kim tekrar sıraya geçti. O anda rakibi gelen dalga tarafından tahtadan yıkandı. Yazık. Beni bekliyor. Ay pardon, Bunny. Beni. <laughs> Bunny bekliyor. Kim? Öncelik sende. Yani adı bu mu? Dalga gelmekte uzun sürmedi. Farklı. Sağda kırılacak gibi görünüyor. Sağa gideceğiz. Tamam. Bu dalga bir öncekinden daha sertti. Kürek çek, kürek çek, kürek çek. Gerginlikten omuzları ağrımaya başladı. Ama vücudun hafızası onunla başa çıkmasına ve kendini sırtta bulmasına yardımcı oldu. Evet, sağ.
Kız ağırlığını vücudunun sağ tarafına taşıdı ve kendini cebinde buldu. Arkasındaki dalga sağır edici bir kükreme ile kapandı. Tahta hızlı hareket ediyordu. Belki de çok hızlı. Vay canına! Tahtada durmak zordu. Sanki ayaklarının altından fırlıyordu. Ama bu hız inanılmazdı. Kız cepten çıktı ve kendini dalganın omzunda buldu. Tahta yavaşlamaya başladı. Daha fazla istiyorum. Alt viraj sayesinde kız bir süre daha dalgada kalmayı başardı. Bu harikaydı. Bu dalgayı yakaladınız. Peki. Plajdaki sörfçüler de gösterdiği performansı takdir etti. İkinci turun sonu. 5 dakika ara, sonra üçüncü tur başlayacak. Her iki kız da kıyıya çıktı ve sıradaki çift sıraya girdi. Kim bir havluya sarıldı ve kuma oturdu. Peki buna değdi mi? Henüz bilmiyorum, sen söyle. Şans var, iyi iş çıkardın. Kaynağım sana öğretti. Nereden biliyorsun? Tahtaya kalkman çok karakteristik. Gitmem gerek. Burnunu asma, elinden geleni yaptın. Burnumu asmayayım. Burnumu. İlk defa duyuyorum. Kız hoşnutsuzluğa kapıldı ve suya döndü. Bir süre sonra başkalarına baktı ama sonra yarışmanın heyecanı onu da yakaladı. Sörf yapmak muhteşemdi. Kız daha önce böyle küçük dalgaların bastırıldığını hiç görmedi. Vay, işte bu bir yetenek. Zaman fark edilmeden akıyordu. Son çift karaya geri döndü. Sonuç sayımı başladı. 20 dakika notları kontrol ettikten ve öfkeli el sallamalardan sonra Fırtına, Jack ve Alec bir çeşit anlaşmaya vardılar. Kazandık. Evet. Haha. Harika. Köpek balıklarının geri kalanı da coşkularını sınırlamadı. Mürekkep balıkları oldukça depresif görünüyordu. Fırtına onlara korkunç bir şekilde baktı ve onlar yavaş alkışlarla cevap verdiler. Eylemleriniz köpek balıklarının zaferini sağladı. Peki. Hepsi senin sayende Kim. Özellikle birkaç hafta önce sörf yapmayı öğrenen biri için inanılmaz derecede iyi bir iş çıkardın. Rekabet etmene izin verdiğim için memnunum. Teşekkürler. Bu yüzden düşündüm. Köpek balıklarının bir parçası olmaya ne dersin? Bu harika. Şimdi onlarla birlikte olmak için bahaneler bulmam gerekmiyor. Zevkle. Artık sen bir köpek balığısın. Peki. Yani şimdi burası resmen köpek balıklarının plajı mı? Evet işte. Köpek balıkları olduğu ve mürekkep balıkları olduğu sürece bu bizim plajımız. Kim nedense gurur duyuyordu.
Mürekkep balıkları kaybedenleri, köpek balıklarının sevincini izlemek istemediler. Çok hızlı toplandılar ve gittiler. Soğuk rüzgar ve başlayan yağmur, sörfçülerin zevkini hafifçe söndürdü. Plajdan ayrıldıklarında rüzgar onlara sırtlarına doğru üfledi. Sanki itiyormuş gibi. Tabii ki Kim köpek balıklarının grubundaydı. Burada meşgul olduğunu görüyorum. Beni sonra ara. Ay tatlım, tabii ki de ararım. <laughs> Kim başını salladı ve sahili terk etti. Peki bu neydi? Ahbap ve Kayla Alek'in arabasına bindiler. Seni bırakayım mı? Kız kararan gökyüzüne takdirle baktı ve makul bir şekilde cevap verdi. Ay, kabul etti. Seni oraya götüremem. Bundan sonra yapacak daha çok işim var. Seni nereye bırakacağımı söyle. Otoyoldan gideceğiz. 5. sokak civarında iyi olacak. Peki ne işi bu? Önemli bir şey değil. Bir şey almam lazım. Soğuk kızın arkasından koştu. İzlemeye değer. Bu fırsatı kaçırmak istemiyorum. Fark edilmeden hareket etmeye çalışırken Kim dikkatli çantadan takip cihazını çıkardı. Ben net yakalanırdım bu arada. <laughs> O kadar beceriksizim ki. Mıknatıs üzerinde olması iyi bir şey. Takip cihazı kızın elini sessizce terk etti ve koltuğun metal kısmına yapıştı. Şimdi sadece beklemeliyiz. Yolculuk sessiz ve kısa sürdü. Yarışmalar tüm katılımcıları yordu. Yakında kız 8. caddede indi. Görüşürüz. Güle güle. Ahbap sessizce elini salladı. Bugün de garip görünüyordu ve yarışmaya katılmadı. Araba köşede kayboldu. Gizlenmem gerekiyor ve tahtayı bir yere saklamak. Kız hızlı bir şekilde etrafa baktı ve uygun bir mağaza fark etti. Evet, spor tarzı, askeri tarz. Vay, çok iyi. Sokak tarzı. Ay bu ne? Ve yüzümü kapatacak bir şey. Çok lensli gözlük. Kedi gözü gözlük. Dikdörtgen gözlük. Evet. Alışveriş yaptıktan ve kısa bir iknadan sonra satıcı kızın tahtasını saklamayı kabul etti. Daha sonra almayı unutma. Evet, şimdi Alek'in nerede olduğunu görelim. Michael'ın ona verdiği tableti çıkardı ve kartı açtı. Yat kulübü mü? Ve buradan çok yakın.
5 dakika sonra kız girişte duruyordu. Harita rehberliğinde yakında Alek'in arabasını buldu. Kapalı ve boştu. Ama Alek nerede ve diğerleri? Dikkatlice baktıktan sonra kız iskelelere doğru ilerledi. Büyük olasılıkla burada biriyle buluşuyor veya yatını tutuyor. Her ikisi de oldukça ilginç. Alek, belki gerek yok. Kim sese döndü. Sağdaki küçük yattan tanıdık bir kafa çıktı. Başka ne zaman yapacağız? Havaya bak. Yarın oraya gitmek delilik olacak. Ama bugün dalmak istemiyorum. Hava zaten kötü. Dalmak mı? Diğer teknelerin arkasına gizlenip kız daha yaklaştı. Yatın içinde dalış ekipmanı vardı. İlginç. Başka bir takip cihazını çıkardı ve elini sıkıca sıktı. Kısa bir kaçışla kız yata yaklaştı. Tekne kısmına bir mıknatıs takmaya çalıştı ama o tutunmak istemedi. Lanet olsun, fiberglass mı ne? O zaman nereye? Vida mı? Ama genelde paslanmaz çelikten yapılır. Belki de bir merdivende. Yan tarafa hareket ederek kız <laughs> kış tarafına geldi. Alek ve Ahbap burunda tartışıyorlardı. Keşke yapışsa. Küt küt atan kalple cihazı merdivenin metal yüzeyine yasladı. Bu işe yaramadı. Alüminyum. Tamam, sakin ol. Başka nereye takabilirim ki? Gözleri bir elementten diğerine koştu ama her şey aynıydı. Alek'in sesi yaklaşmaya başladı. Kim yatın kenarına doğru yürüdü. Bir çapa dikkatini çekti. Tam uzunlukta uzanmış ve suya düşme riskinin altında olan kız elindeki cihazı çapaya uzattı. Hadi ama. Hafif bir tik ile cihaz yapıştı. İyi. Nihayet. Gitme zamanı. Seni bir ses alayım. İskeleden ayrıldıktan sonra motorun kükremesi duyuldu. Kısa bir süre sonra yat açık suya çıktı. Aa, bitti burada. Aa, doğru. Doğru. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve sizi uğurluyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.